Merhaba arkadaşlar, bu an şu anda benim kanalım. Bugün size BİM'e gelen ufak gelen kırtasiye ürünlerini inceleyeceğiz. Haydi beraber girişimizi yapalım. Arkadaşlar böyle gidiyorum. Bunu arkadaşlar fark etmiştim. Yani aslında cuma günü gelmiş. 25 Nisan olması lazım. Ben aslında arkadaşlar bugün geldim. 26 Nisan'dan. 27 Nisan günü videomuz gelecek. Videomuza geçiş yapalım. Aynen arkadaşlar, şu şekilde ikili tükenmez kalem. Şöyle basıyorsunuz bu şekilde, şöyle basıyorsunuz. İşte tükenmez kalemlerimiz gelmiş. Kirpili böyle bu şekilde. Aa, arkadaşlar şöyle fosforlu kalemler de gördüm dörtlü. Bence bunlar da çok güzel ve dörtlü 90 lira. Bizim orada sadece 3 tane kalmış. Bence çok güzeller. Böyle metalik balonlar var. Altılı 22,5 balonlar da bence çok uygun. Şu kalemler gösterdik zaten. Şöyle şeylerden var, hemen onlara da bakalım. Arkadaşlar şöyle peluş defterler gelen gelmiş. Ne gelen peluş defter 170 lira arkadaşlar. Bu da çok güzel bence. Başka desen var mı diye baktım. Yok arkadaşlar. Bence çok güzeller. Arkadaşlar stickerlar var. Simli Pop Gris stickerlar var. O da 40 lira. Bence çok güzeller. Arkadaşlar arkadan gelip gelip koşuyorlar. O yüzden video durdurup durup duruyorum. Şu şekilde var. Bence bunlar da çok güzel. Bir de böyle kabartılı oldukları için çok da güzel arkadaşlar bence. Şuraya koyuyorum. Başka desenleri de bulunmakta. Galiba 1, 2, 3, 4 desen var böyle parfümlü. Ben almış olsaydım galiba şunu alırdım. Genellikle en az alınan bu. Yani en çok kullanılan bunlar ama ben bunu alırdım. Bilmiyorum. Hadi geçelim. Şimdi öbür, ay koyamadım arkadaşlar. Koydum koydum. Şu şekilde yine Pop Chris diye bir kızlara özel mataralarınız var. Orada devamını göstereyim arkadaşlar. Bence çok güzeller. Yine yani ikincisini de gösterelim. Matara Pop Chris bu da galiba yine. Bu da bu şekilde açılan bir matara. Bunlar da güzel. İşte arkadaşlar en sevdiğimiz reyonlar, defterler reyonu. Şunlar buraya karışmış. Şimdi onları gösteririm. Not defterleri var arkadaşlar ve spiralli not defterleri 17,5 lira. Benim çok hoşuma gitti ve kareli. Kaç yaprak diye sorarsa 96 yaprak. Bence kesinlikle alınması gereken tanesi şu şekilde var. Gösterebiliyorsam size. Şu şekil. Yani şu şekilde var. Şu şekil. Arkadaşlar ya çok tatlılar.
Ne diyorsunuz siz bunlar? Adını unuttum. Bunların Tazvanca canavarı. Tazvan canavarı galiba bu. Ben almış olsaydım bunu alırdım. Erkeksi gibi gözükse de ya bu ya o gösterdim ya da bu. Arkadaşlar. Bir de hangi renkleri de soran olursa mor gibi var şu kalemlerden yine. Mor mavi, mor mavi. Bir de şu da var pembemsi. Resim defteri var dikişli. O desenli. Bunlar da çok güzel bence. Baktığımızda şu şekilde var. Aa, mora bak ya bayıldım. Tazvanca canavar yine bu şekilde. Kaç yaprak diye soran olursa 30 yaprak bence bu da çok güzel bir defterdir. Spraylı. Arkadaşlar spraylı Tweetili falan aldım ama arkadaşlar Tweetili yok. Aa, milyonlar. Tweetili aldım arkadaşlar, şimdi aklıma geldi milyonlardı. Bunlar da çok güzeller arkadaşlar bence. Şöyle spraylı karton dikişli dikiş defterleri var yine o desenli. Arkadaşlar bence çok da hoşlar. Şu noktalı desenli galiba. Bu desene ne deniyor bilmiyorum ama bize göre değil bence arkadaşlar. Biraz noktalı. Bana göre değil, ben almam. Ben göre alım değil, bir şey değil. Ama bakın çizgili arıyorum ben diyenler olursa hemen çizgililerden. Aa, arkadaşlar çok güzel bir tane buldum. Yine şöyle bir çizgili var. Kaç yaprak diye soran olursa yine 40 yaprak. 30 TL fiyatı da. Ay Tweetli de en sevdiğim renk mor ve en sevdiğim kahraman Tweetli. Çok güzel arkadaşlar. Bence 30 yaprak, 40 yapraklı ve şekilleri de çok güzel. Bence fiyatını da hak ediyor. Çok hoşuma gitti. Aynen. Ay koyamıyorum. Şu şekilde pembeli var. Pembeli de şu kız şeklinden. Çok fazla desen oldukları için gösteremediklerim de oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu şekilde milyonlar var. Bakıyorum başka göstereceğim bir şey var mı diye. Arkadaşlar şunlara bence çok bayıldım. Alabilir miyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence alınabilecek kahverengi, mavi, yeşil, mor var. Tonu. Aa arkadaşlar kilitli günlük var. Bunu da yeni fark ettim hemen şurada. Tabii kızlara özel. Ve son iki tane kalmış. Açabilsem gösteririm. Ama açamıyorum. Burada işte çocuklara göre yine kitaplardan bulunmakta. Bu kitaplarda boyama kitapları 30, ne bileyim okuyamadım. Kodlama hikaye kitapları. Hikaye kitapları işte renkli boyamaya şöyle şöyle gidiyorlar. Beyaz diş var böyle. Değişik değişik. Bu şekilde arkadaşlar gelip gitmeye korkuyorum yani. Aklında bir şey var mı gibisinden. Bu şekilde kitaplarımız var. Telekli sincap, telekli sincap gibi. Arkadaşlar başka bir şey var mı diye baktığımda şuna benzer bir şey buldum. Arkadaşlar bu da şapkalı tavşan 300 lira yani aradım bakalım başka bir şey bulabilirim mi? Buldum galiba. Ama tekerle açamıyorum. Tek başına kendim olduğum için. Ama açıyorum galiba.
Size sürpriz olsun. Biliyorsunuzdur çok kişi ama ben yine de sürpriz olsun diyorum. Arkadaşlar bu şekilde çok tatlı. Ben bayıldım içindeki kulak desenine falan. 300 liraya bence değer bir şey. Hemen kapatalım. Bence arkadaşlar gören kişiye de sürpriz olmalı. Ama çok kişi biliyordur. Yapacak bir şey yok. Aa arkadaşlar şöyle bir hayvanlar buldum. Hı. Bunun figürler arkadaşlar 80 lira. Bence bunlar da çok hoş. Şu şekilde var. Kuş şeklinde. Belki koyulacaklardan bence dekoratif. Kuş dediği 55 lira arkadaşlar. <gasps> Sen çok güzelsin. Çok hoşlar arkadaşlar. Bakıyorum başka hangi söyleyecek bir şey var mı? Ben arıyorum. Arkadaşlar aradım aradım şey derken kırtasiyondan ufacık buraya geldik. Eti süt burger sevenler olursa bunlardan alabilirsiniz. İndirime düşmüşler milkshake'ler var. Ben kakaosunu içtim ve çok beğenmedim milkshake'i. Şu milkshake'leri seviyorum ama. Bakın dostun ikisini sevmiyorum ama kakaosunu içmiştim, hiç sevmedim. Şu milkshake Danone'un içiyorum. Çocukluk şeyimde. Süpürgenin de güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ben süpürgenin beyazını ballı var ya, onu denemiştim, onlar da güzeldi. Arkadaşlar onlar da hoştu, güzel yani. Dönüp dönüp doldum arkadaşlar. Arkadan geliyorlar. <laughs> Ben kaçıyorum. Bunlar da güzeller bence. Sade sütü, kakaolu sütü yapıp ama öneririm arkadaşlar. Bu 1,5 kilo oldu. Galiba bu. Bilmiyorum. Sütleri niye geç anlamadım. Dedim. Benim arkadaşlar günlük sezonu özel Haribo jelibonları çıkmış. 40 lira fiyatı da. Bu şekilde tam tahıllı var. Bisküvi şeklinde böyle 70 lira. Bu nesi vardı? İşte şu arkadaşlar var işte. <laughs> Anlatamıyorum. Biz çıkalım bence buradan. Doritos falan var. Aynen bu şekilde. Spreyleri var arkadaşlar. 109 lira bence bunlar da çok hoş. Parfümler var lisanslı Hello Kitty'li. Evet, bu şekilde mini los lambalar var. Çok hoşlar. Şu şekilde figürlü peluş bant bilek seti var ama bileği yok. Buradan çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sonra başka bir yere uğrayalım. Arkadaşlar bunlardan seven var mı? Bunlar da 500 TL gelmişler. Bu şekilde arkadaşlar var. Katlanıyorum hatta ama şunlar daha güzel bence. Morunu ben bayılırım. Arkadaşlar kırtasiyenin arkadaşlar bu kadardı. Şimdi arkadaşlar başka kırtasiye göstereceğim onlar istiyorsanız bunların like'ını 10 like 5 like yapalım arkadaşlar. 10 ya da 5 like yapalım arkadaşlar. Devamı gelmesini isteyenler hemen 10 ya da 5 like yapsın. Devamını getirelim arkadaşlar. Hadi 10 like yapalım arkadaşlar. 10 like yapanlara 10 like yapan kırtasiye devamımız gelecektir. Bay bay.